Kadere bak Ünsal'cığım. Kader yıllar sonra bizi gene buluşturdu.
Ya iyi oldu.
Özledim seni.
Senin ne işin var burada? Ünsal eski sevgilinle mi görüşüyorsun?
Hale, karıcığım.
Ben buraya atandım, artık burada çalışıyorum.
Ne? Sen onun buraya atanmasını mı sağladın Ünsal? Yanına mı aldırdın?
Hale, karıcığım.
Tamam sus, hiç konuşma. Yazıklar olsun sana ya. Ben buraya sana ne demeye geldim? Sen ne yapıyorsun? Hiç değmezmiş sana.
Hale, canım. Bekle beni.